Arkadaşlar, Kia bir aracımız geldi. Öncelikle kir uygulaması yaptık. Görün, çok yoğun kılçal çizikler var aracın üstünde. Bazı yerlerde derin çizikler de var. Burada görüyorsunuz, bu videoyu çektim. Ee, şimdi bir Kovaks'ın zımparasıyla e, ince bir derin çizik giderme yapacağız burada. Bazı bölgelerinde aracın. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Şimdi de kalın pastamızı keçeyle güzel bir şekilde aldık. Yaydırdık. Güzel bir şekilde aşındırdık. Devam ediyoruz. Devam ediyoruz arkadaşlar. Yine aynı şekilde keçeyle her tarafına eşit bir şekilde yaydırıyoruz. Arkasından da mini e, keçemizden yetmiş beşlikten e, kordon bölgelerine giriyoruz boyayı yakmayalım diye. Şimdi ara kat sistemine geçtik arkadaşlar. Rotary ile ara kat sistemini yaptıktan sonra da yine devam ediyoruz. Şimdi de orbital makineyle on beş saniyede güzel bir finish yapıyoruz. Sonucu hep beraber görelim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, cam gibi oldu. Yani bu aracı e, dört saat uğraştım sadece kaputuyla arkadaşlar. Düşünün. Biz burada parlatma yapmıyoruz. Bildiğin profesyonel çizik giderme ve pastacılığı yapıyoruz arkadaşlar. Takipte kalın. Güzel videolar için kalınca sağlıcakla diyelim. Hadi bakalım. Hayırlısı. Güzel şeyler çıkartacağımızı düşünüyorum.